iki bin altıda kurulan RUMELİSİAD, on iki farklı Rumeli ülkesinde üç yüzü aşkın üye, yirmi altı farklı sektörde altmış binden fazla çalışan, otuz altı farklı ülkede milyonlarca dolarlık yatırım ve yüz yirmi iki farklı ülkeye yönelik iki buçuk milyar doları aşan ticaret hacminin temsilcisi konumunda. RUMELİSİAD, kurulduğu ilk günden bu yana ülkemizde ve Rumeli'de çok sayıda projeyi hayata geçirdi. Önceliği eğitime veren RUMELİSİAD, üç farklı ülkede beş okul kurdu ve restore etti. yüz yirmiden fazla öğrenciye burs dağıttı, dağıtıyor. Her ay konusunda uzman ve tanınmış kişilerin farklı alanlarda üyelerimize ve üye iş yeri çalışanlarına yönelik eğitim programı takvime bağlandı ve RUMELİSİAD Akademi açıldı. RUMELİSİAD gerçekleştirdiği eğitim çalışmaları ile üyelerinin mesleki ve kişisel gelişimlerine önemli katkılar sağlarken, RUMELİSİAD'ın uluslararası arenadaki en önemli başarılarından biri Stevie ödülleri oldu. RUMELİSİAD aldığı bu ödülle ülkemize çok önemli bir prestij kazandırdı. RUMELİSİAD Vakfı da kurulduğu iki bin on yedi yılından bugüne üç bin iki yüz öğrenciye eğitim bursu vererek gençlerin hayatına dokunmayı başarmış ve bu dönemden itibaren vakfa yeni üyelerin katılımı ile eğitim ve gençlerle ilgili projeler çeşitlendirilerek gelişmeye devam edecektir. Üyelerinin, Bursa'nın, Türkiye'nin ve Rumeli'nin gücüne güç katmak için gece gündüz çalışan RUMELİSİAD, Bursa'nın Rumeli temalı ilk ve en büyük Minia Parkı olan ve Rumeli coğrafyasında bulunan önemli Türk İslam eserlerinin bire yirmi beş ölçekli minyatürlerinin bulunduğu Minia Rumeli Parkı'nı kente kazandırdı. RUMELİSİAD'ın en önemli icraatı Uluslararası Balkan Ekonomi Zirveleri oldu. Bu toplantılar Türkiye dahil onlarca Balkan ülkesinden devlet bakanları, dış ticaret müsteşarları, ekonomik oda başkanları, Rumelili ve Türk sanayici iş adamları ve yöneticilerini bir araya getirdi. Devletimizin en üst yönetim kademelerinden de destek gördü. Zirve toplantıları Türkiye'nin hem bölgedeki ekonomik gücüyle ilgili potansiyelinin en iyi şekilde değerlendirilmesi hem de kültürel köklerimizin yer aldığı coğrafyayla gönül bağımızın güçlendirilmesi açısından büyük yankı uyandırdı.
Balkan Ekonomi Zirvesi sonrasında RUMELİSİAD sekizinci Ekonomi Zirvesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleştirildi. yüz kırkın üzerinde rekor sayılacak sayıda iş insanının katılımıyla gerçekleştirilen yatırım zirvesine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti protokolü de yoğun ilgi gösterdi. RUMELİSİAD Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ekonomi ve Yatırım Zirvesi'nin onur konuğu ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar oldu. Zirve, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki emlak, turizm ve ticaret olanakları ele alınarak ikili görüşmelerle tamamlandı. RUMELİSİAD sekizinci Ekonomi Zirvesi öncesi RUMELİSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Murat Evke ve Başkanlık Divanı üyeleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ünal Üstel ile sırasıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ekonomi ve Enerji Bakanı Olgun Amcaoğlu, Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu ve Gazi Mağusa Belediye Başkanı Süleyman Uluçay'ı ziyaret etti. RUMELİSİAD'da onuncu Olağan Genel Kurul'un ardından iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı dönemi başkanlığına Murat Evke seçildi. Yeni dönemde yeni bir vizyon ile yola çıkan Murat Evke başkanlığındaki RUMELİSİAD'da yeni seçilen kurullar ile birlikte yirmi komite oluşturularak çalışmalara hızla başlandı. İşte bu süreçte yaşananların kısa bir özeti. RUMELİSİAD, çeşitli temaslarda bulunmak üzere yönetim kurulu üyelerinin katılımıyla Karadağ programı gerçekleştirdi. Programda ülkedeki yatırım imkanları ve iş fırsatları yerinde incelendi. Ziyaret kapsamında Karadağ Ticaret Odası Başkanı ve Türkiye'nin Podgorica Büyükelçisi ile çeşitli görüşmelere imza atıldı. RUMELİSİAD tarafından iş dünyasının geleceğine ışık tutan konuların gündeme getirildiği Rumeli buluşmalarının yüzüncüsü gerçekleştirilirken, yüzüncü Rumeli buluşmasının konuğu B T S O Başkanı İbrahim Burkay oldu. RUMELİSİAD ailesine yeni katılan üyelere üyelik rozetleri de takdim edildi. RUMELİSİAD, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kapsamında birçok anlamlı etkinlik düzenlerken, Cumhuriyet'in yüz birinci yılında Atatürk ve Cumhuriyet konulu söyleşide tarihçi yazar doktor Naim Babüroğlu'nu üyeleriyle buluşturdu. Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl etkinlikleri kapsamında RUMELİSİAD, Görsel Kültür Derneği İşbirliği'nde Gelibolu bin dokuz yüz on beş Nefes isimli fotoğraf sergisine ev sahipliği yaptı. Çanakkale Zaferi'nin manevi ve tarihi önemi buradaki eserler aracılığıyla anlatılırken sergi büyük ilgi gördü. RUMELİSİAD, mübadele ile değişen hayatlar konusuna dikkat çekerek uluslararası alanda birçok ödüle layık görülen Paramparça adlı belgeselin özel gösterimini gerçekleştirdi. RUMELİSİAD, büyük önem verdiği üye ziyaretleriyle üyelerinin yanında olmaya ve iş dünyasındaki güçlü bağlarını geliştirmeye de devam ediyor.
Bunlarla birlikte RUMELİSİAD, üyelerinin katıldığı ulusal ve uluslararası fuar organizasyonlarına da üyelerine destek amacıyla katılımlarını sürdürüyor. Bu dönemde yerel yönetimlerle ilişkileri daha da kuvvetlendirmeyi ve ortak projeler geliştirmeyi hedefleyen RUMELİSİAD, bu kapsamda Bursa'daki belediye başkanlarını da ziyaret ederek birlikte yapılabilecek çalışmalarla ilgili fikir alışverişinde bulundu. RUMELİSİAD'ın yeni dönemde komiteleri de aktif olarak çalışmalarını hızlandırırken her bir komite önemli çalışmalara imza atıyor. Meslek Edindirme Komitesi'nin Hürriyet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile birlikte düzenlediği Kariyer Günleri etkinliği. RUMELİSİAD Kadın ve Sanat Komitesi'nin Topkapı Sarayı ziyareti. Gençlik Komitesi'nin Yaza Veda Partisi. Sürdürülebilirlik Komitesi'nin çalışmaları. Sanayi Komitesi toplantıları. RUMELİSİAD ailesi olarak hem birlikteliğimizi pekiştirmek hem de kültürel değerlerimizi tanıyıp yaşatmak adına İznik Kültür Turu gerçekleştirdik. Bu dönemde RUMELİSİAD, bölge ekonomisine katkı sağlayacak projeler kapsamında paydaş derneklerle ve odalarla işbirliğini güçlendirmeye de önem veriyor. RUMELİSİAD bu doğrultuda BUSİAD, Balgöç, BUSADER, BUMİAD, NOSAB, BUİKAT, UNESCO Derneği gibi S T K'larla ortak proje hedeflerine yönelik verimli görüşmelere imza attı. RUMELİSİAD heyeti, Bursa milletvekilleriyle bir araya gelerek dernek tarafından kapsamlı bir çalışma sonrası manifesto haline getirilen RUMELİSİAD Sektörel ve Kentsel Sorunlar, Çözümler Analiz Raporu hakkında bilgilendirmelerde bulundu. RUMELİSİAD tarafından tespiti yapılan sorunlar ve çözümler, İYİ Parti Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu tarafından meclis kürsüsünde dile getirildi. RUMELİSİAD ayrıca Bursa'nın sanayi ve ticaret faaliyetlerine önemli katkılar sağlayan öncü kurumlarından Bursa Ticaret ve Sanayi Odası ve Bursa Ticaret Borsası ile karşılıklı ilişkilerin güçlendirilmesine yönelik de önemli adımlar attı. RUMELİSİAD Akademi çalışmaları da yine bu dönemde alanında uzman isimlerin katılımıyla son derece verimli geçmeye devam ediyor. RUMELİSİAD Akademi söyleşileri kapsamında iş dünyasının birbirinden değerli isimlerinin katılacağı deneyim paylaşım toplantıları da bu dönemde ilk kez hayata geçti. Bu dönemde RUMELİSİAD, kurumsal hafızasını geleceğe en iyi şekilde taşıyabilmek adına dijitalleşme odaklı çalışmaları da hızlandırdı. Dijital arşivini güçlendirmek için çalışmalara başlayan RUMELİSİAD, bu kapsamda kurumsal web sayfasını da günümüz koşullarına uygun, modern bir altyapıyla yeniden düzenledi.
RUMELİSİAD, yeni dönemde yaptığı işbirliği protokolleri ve kurumsal indirim anlaşmalarıyla da üyelerine pek çok alanda indirim imkanları sağlıyor. Bu dönemde sürdürülebilirlik konusunu öncelikli gündem maddelerinden biri haline getiren RUMELİSİAD, hem karbon ayak izinin azaltılması hem de geleceğe katkı sağlamak adına çok önemli projeleri de birbiri ardına hayata geçirmeye hazırlanıyor. Bu kapsamda RUMELİSİAD, Orman Bölge Müdürlüğü İşbirliği'nde Kurşunlu bölgesinde on bin adet ağacın yer aldığı RUMELİSİAD yirminci Yıl Hatıra Ormanı'nı hayata geçirmek için gerekli çalışmalara başladı. Bu çalışmalar dahilinde RUMELİSİAD, topluma ve dünya ekosistemine değer katma gayesiyle yirmi dokuz Ocak'ta Sürdürülebilirlik Çalıştayı'nı dernek merkezinde gerçekleştirdi. Aynı şekilde RUMELİSİAD, Nilüfer Belediyesi'nin Avrupa Birliği projelerinden biri olarak başlattığı Uluslararası Bisiklet Projesi'nin iştirakçısı oldu. RUMELİSİAD aynı zamanda Yurtdışı İlişkiler ve Lobi Komitesi öncülüğünde sekiz farklı Rumeli ülkesinin temsilcileriyle yürütülen ortak çalışmalarla bölge ekonomisine değer katmaya devam ediyor. RUMELİSİAD yüz birinci Rumeli Buluşması Yılbaşı Balosu'nu tüm üyelerimizin yoğun katılımlarıyla Eda Metin Özülkü, Ferda Anıl Yarkın ve Yeşim Salkım'ın sahnesi eşliğinde büyük bir coşkuyla gerçekleştirdik. Rumeli kökenli girişimcilerimizin sesi olmayı ilke edinen RUMELİSİAD, başta Bursa için öngörülen ihracat hedefi olmak üzere Türkiye'nin gelecek hedeflerine ulaşma konusunda üstüne düşen görevin bilinci ve sorumluluğuyla çalışmalarını sürdürüyor, sürdürecek. RUMELİSİAD, biz büyük bir aileyiz.